JRPG sever misiniz? Bu görseller, müzik, karakterler size eğreti geliyor mu? Aslında az çok anime izleyen biriyseniz size oldukça tanıdık gelecektir bu ortam. Oyunları seviyorsanız ki bu kanalı ve videoyu izlediğinizden dolayı öyle olduğunuzu varsayıyorum. Özellikle RPG türünü seviyor fakat JRPG'lerden veya JRPG'lerden bu zamana kadar uzak duruyorsanız sizden ricam önümüzdeki birkaç dakikayı dikkatlice dinlemeniz. Çünkü bu video yıllarca JRPG'lerden uzak durmuş fakat her şeye hükmedecek tek oyuna hakim olduktan sonra günlerini gecelerini JRPG'lere gömmüş bir adamın yolculuğunu konu alıyor. Ben her zaman karanlık fanteziye sahip oyunları, filmleri veya müzikleri nispeten daha renkli fantezi dünyalarına tercih ettim. Örnek vermek gerekirse oyunlarda verebileceğim örnekler Witcher ve Skyrim'ken, filmlerde ise Lotr ve Matrix üçlemeleri. Gerçi dördüncü film neyse. Daha açık konuşmak gerekirse ya bu ne lan tipe bak, mavi saçlı verdiğim bir okul üniformasıyla şeytan dövüyor bu ne diye düşünüyordum. Yani biraz ön yargılıydım açıkçası. Nasıl desem meşhur You Shall Not Pass sahnesindeki gri büyücü cübbeli Gandalf yerine liseli biri olsa aynı etki yaratmaz diye düşünüyordum. Gerçi hala aynı düşünüyorum ne yalan söyleyeyim ama en azından ikinci seçenek ile karşılaşınca ya bu ne kapat şunu ya diye tepki vermiyorum kendi kendime. Şimdi gelelim hikayemizin başlangıcına. Öncelikle JRPG Yolculuğu ismiyle kendi kendime adlandırdığım bu seride oynadığım JRPG'leri özel olarak inceleyeceğim. Bu ilk video bu yolculuğa nasıl çıkıldığını anlatacak. Dolayısıyla spoiler yoktur. Bahsi geçen oyunları oynamadıysanız bile benim için önemli olan bu yolculuğa tanık olabilirsiniz. Hanımlar, beyler, sevgili dostlar, hepinize iyi seyirler. Fus Ro Dah TV'desiniz. Hoş geldiniz. Hikayemiz karlı ve soğuk bir İstanbul sabahında başlıyor. Gerçi çok da uzun bir geçmiş değil. Yaklaşık 2-3 hafta önce de böyle daha şiirsel oldu. Oyunları severim. Severiz ki bu kanalın kuruluş amacı da bu sevgimizi sizlerle paylaşmak. Ancak yaklaşık 2-3 aydır oyun oynamıyor idim. Sebebi ise okul ve iş dolayısıyla il değişikliği. 2022'nin son günlerinde dönem bitmiş. Ben de nefret ettiğim işimden ayrılıp İstanbul'a gelmiştim. Fakat o gün elimde güçlü bir PC yok. Yaklaşık 8 yıllık dandik bir laptop vardı ki şu anda onda yazıyorum bu metni. Fakat Enes sağ olsun yakında değişecek bu durum. Elimdeki laptopun güçsüzlüğü sebebiyle oynayamadığım klasikleri ve uzun zamandır bakamadığım daha basit grafikli indie oyunları oynuyordum. Yaklaşık birkaç hafta böyle devam etti. Gayet de güzel bir zaman. Celeste, Grim Dawn, Diablo, Fallout, BioShock gibi oynamak istediğim oyunları denemeye başlamıştım. O zamanki şartlara göre İstanbul'da yaklaşık bir ay kalıp sonrasında haddinden fazla uzamış olan okulumu bitirmek için Muğla'ya gidecektim. Yani zamanım kısıtlıydı. Ben de elimdeki bütün zamanı oyun oynamaya ayırmaya karar vermiştim. Yavaş yavaş İstanbul'a kalacağım günler azalıyorken maalesef ki ülkece büyük bir felakete maruz kaldık. Ki bu durumlar beni aşırı üzer bilmeyenler için. Günlerce kimseyle konuşamamıştım. Bir yandan da okulum hayli fazla uzamıştı. Fakat videoyu daha da karanlıklaştırmamak için JRPG'lerle tanıştığım zamanı atlayacağım. Tekrar başımız sağ olsun. Bunlar ve bu gibi bazı diğer sebepler yüzünden escapizme dibine kadar boğulmaya ihtiyacım olan bir dönemde masa üstümde yaklaşık diğer 12 simgeden farklı olarak daha önce pek de oynamadığım bir tür olan JRPG'lerden birini gördüm. Persona 4 Gold. Seri olarak Persona serisini tabii ki biliyordum ancak hep PlayStation Exclusive olarak biliyordum. Oynamak istediğim oyunlara göz atarken PC portunu görmüş ve indirmişim 4. oyunu. Fakat günlerce dokunmamıştım. Duruyordu öyle kendi kendine. Tabi daha sonra öğrendim ki Persona Shin Megami Tensei'in alt serisiydi ve Shin Megami Tensei'in yaklaşık 20 yıldır sayısız konsola sayısız oyun çıkmıştı. Çoğunlukla batılı oyunlarla içi dışı olmuş bana garip gelmişti. Çünkü bir seriye bu kadar fazla sayıda ve farklı konsol oyun geliştirildiğini görmemişim daha önce. Sanırsam JRPG'ler has bir özellik bu. Bu noktada bahsetmem gereken birkaç şey var. Sene 2004 falan, dolar 1.25 TL civarında. Tabi bunun konuyla bir alakası yok, öyle söyleyeyim dedim. Türkiye'deki oyun kültürü bu kadar yaygın değil.
Ama bugünden farklı olarak tek bir konsol var ki neredeyse her eve girmişti. NES. Oyun endüstrisini belki de bu konsola borçluyuz. Çöküşe giden sektörü kurtarmış ve bugünkü haline gelmesini sağlamıştı. Fakat yani sene 2000'li yılların başıydı. 6. jenerasyon konsolların son yıllarıydı neredeyse. Yani o zamanki mevcut piyasada PlayStation 2'de, Xbox'ta, Nintendo 64'te vardı. Da kim bulacak onları yani? Kaldı ki biz NES'ten ziyade çakması olan Micro Genius'lar oynuyorduk. E tabi bunu da bilmiyorduk. Bizim için oyun aracı bu çakma NES'ler yani Micro Genius'lar. Ne zamanlardı be? Ya Enes bize geldiğinde ya da ben onlara gittiğimde günlerce kalır saatlerce oynardık ne varsa. Bu çakma Micro Genius'lar o kadar yaygındı ki sokaklarda, tezgahlarda, hatta yerel pazarlarda bile satılıyordu. Ha bu arada biz bunun çakma nesi olur bilmiyorduk dedim ya. Micro Genius'ta demiyorduk tabi. Bizim için bunun adı Atari'ydi. Hatta Atari. Yani neden bilmiyorum ama Atari ismi çok bilinen bir marka olduğu için mi? Yoksa zamanında televizyonda dönen şu reklam mı? İnsanlar oyun oynanan bütün cihazlara Atari diyorlardı. Hatta Atari. Yani hatırlıyorum yıllar sonra masaüstü bilgisayar aldığımızda bile yaşça büyük akrabalarım ona Atari demişlerdi uzun süre. Bir gün neden hatırlamıyorum. Babam, ben ve dayım Kadıköy'e gitmiştik. Gerçi Kadıköy müydü onu bile hatırlamıyorum ne yalan söyleyeyim. Çünkü çok küçüktüm. 5-6 yaşlarında falandım diye hatırlıyorum. Bir süre yürüdükten sonra adamın birinin yere örtü serip üstünde bu Micro Genius kartuşlarını sattığını gördüm. O zamanlar bizim için onların adı Atari kasetiydi bu arada. Tabii ki her çocuğun yapacağı gibi babamları oraya sürükledim ve oyunlara bakmaya başladım. Ve bir Pokemon oyunu gördüm. Televizyonda bölümlerini izlemek için sabah erken kalkmayı göze aldığım çizgi dizilerden birinin oyunuydu ve almıştım tabii. Eve gidene kadar oyunda Pokemon yakalamak, sağda solda gezmek, insanlarla düello yapmak gibi şeylerin hayalini kurmuştum. Ancak maalesef ki aldığım oyunla benim hayal ettiğimin arasında dağlar kadar fark vardı. Ben o esnada JRPG konseptli bir şey düşünmüşken ve bunun JRPG olduğuna dair ve zaten o yıllarda bu konseptin halihazırda var olduğuna dair hiçbir fikrim yokken karşıma duran bir platform oyunuydu. Aradan yine yıllar geçti. Bu sefer sene 2010 civarı, ben 12 yaşında falanım. Evimde bir bilgisayar vardı fakat hiçbir şekilde dönemin kaliteli oyunlarını oynatacak bir PC değildi. Yani az çok bir şeyler oynuyorduk da asıl iyileri, klasikleri oynayabilmem için birazcık daha zaman vardı. Ancak o dönemler nasıl olduğunu hatırlamadığım bir şekilde resmen altın madeni bulmuştum. NES ve Game Boy emülatörleri. Ve o yıllar önce satın alıp eve gidene kadar oynamayı hayal ettiğim oyunu Game Boy'da bulmuştum. Pokemon Fire Red. Lan ne oynadım bu oyunu ya. 13 yıldır neredeyse her sene bir kere falan bitiyorum o zamandan beri. Ama o zamanlar çok zorlanıyordum oynarken. Oyunculuk yeteneklerim yetmiyordu resmen. Oyundaki element sistemini çözüp takır takır gidiyordum da ya Final Four'u bir türlü geçemiyordum. Hatta bir gün Enes bize geldiğinde ona bu keşfimi göstermiştim. Uzun uzun grind yapıp Final Four'u birlikte geçmiştik. Lan ne heyecanlanmıştık ya. Aradan yine yıllar geçti. Bu zaman içerisinde nispeten daha iyi PC'ler geçti elime ve konsollar tabi. Zamanımın çoğu AAA ve gerçek zamanlı aksiyon oyunları ile geçiyor. Ancak her zaman benim için hikaye oynanıştan daha önemli. Sıra tabanlı aksiyon sistemine de uzak kalmışım uzun süre ta ki o efsaneye kadar. Ama o başka bir videonun konusu. Dönelim Persona 4 Gold'a. Tekrar söyleyeyim, spoiler yoktur. Oyuna girdim. İlk kez animemsi bir JRPG oynayacaktım ve adını sık sık duyduğum, ne kadar önemli bir seri olduğunu bildiğim halde içeriğini bilmediğim bir seriye ilk adımımı atıyordum. Heyecanlıydım. Beni neyin karşılayacağı hakkında en ufak bir fikrim yoktu. Oyun anime kesitiyle başlamıştı. Gri saçlı biri trende yolculuk yapıyordu. Diğer yandan bir baba ve kızı saatlerine bakıp yola çıkıyorlardı. Ve oyun başladı.
Trende yolculuk yapan kişi bizim isimlendirdiğimiz oyunun baş karakteri yani biz, baba ve kızı ise bir sene yanlarında kalacağımız annemizin kardeşiydi. Büyük şehirden daha küçük bir kasabaya geliyorduk. Yani bilmediğimiz bir ortama geliyor, tanımadığımız insanlarla tanışıyorduk. Tıpkı ilk kez bu tür ve seriyle tanışan ben gibi. Derslere gidiyor, insanlarla tanışıyor, arada bir çıkan anime stilindeki ara sahneleri izliyor ve zamanın nasıl geçtiğini bilmiyorum. Spoiler vermeyeceğim, bir sebepten ötürü oyunun diğer boyutuna girdim. Ve işte o an.
I am thou. Thou art I. Thou hast opened thine eyes. The time is now! So. No.
İşte bu be. Çok gaz bir sahneydi. Daha doğrusu ben çok gaza gelmiştim. Oyundan öylesine etkilenmiştim ki oyunda aksiyon olduğunu unutmuşum resmen. Hem de ne aksiyon. Ama içeriği detaylı anlatacağım bir inceleme videosu gelecek zaten. O yüzden şu an oraya girmiyorum. O gün ve takip eden diğer günler boyunca uyumak ve diğer ihtiyaçları dışında bırakın her saati, her dakikamı, her saniyemi Persona 4 oynayarak geçirdim. Yani kaç gün sürdü bilmiyorum ama save dosyam 60-70 saat civarındaydı diye hatırlıyorum. Karakterlere öylesine bağlanmışım ki beni senelerce bu türden uzak tutan karakter tiplerine hiç takılmadım. Hatta ana karakteri bayağı seviyordum lan. Adamdır. Bir zaman sonra bu anime görsellerinin bende yarattığı önyargı da tamamıyla yıkıldı. 70 saat diyorum lan. Böyle az buz değil yani. En önemlisi ise hikayeyi ve hikaye parçacıklarını çok sevmiştim. Yani Persona 5'in daha iyi olduğunu biliyorum ama en sevdiğim JRPG Persona 4 olacak. Oyun bittiğinde o Persona sonrası depresyon ne demek olduğunu fark ettim ve dibine kadar yaşadım diyebilirim. Ve sonra JRPG'lere devam. Evet hanımlar beyler, Persona 4'ten sonra Persona 3 FES, Persona 1 ve FF7 oynayıp bitirdim. Şu ön yargıdan artık hiçbir eser kalmadı. Yıllarca uzak durduğum bu türe balıklama daldığım için mutluyum. Çünkü bu tür en köklü oyun türlerinden biri ve oynanacak o kadar çok klasiği var ki ne saymakla biter ne oynamakla. Ben de elimden geldiğince bu türde içerik tükettikçe bunları sizle bu seride paylaşacağım. Tür ve seri inceleme videolarımızın ilkini izlediniz efendim. Fus Ro Dah TV'desiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.
Fucking Dragonborn.